Pazartesi başlayan agam. Selamünaleyküm. Şimdi sen diyorsun ki bu kanal ne? Neden ismi Pazartesi Başlayanlar? Neden ben şimdi bu adamı izliyorum? Neden bu adam benim keşfetime düştü falan filan bilmiyorum. Belki hani nereden gördüm beni bilmiyorum. Ben Ömer, aşçıyım. Aynı zamanda şu an aşçılık okuyorum mecburen. Çünkü okulum bitmedi. Uzaktan şey e, alttan dersim olduğu için. Ve Ramazan'da üniversite hayatı ve Ramazan beni ilk defa hayatımda yüz kilonun üstünde görmemi sağladı kendimi. İlk defa yüz kilonun üstüne çıktım. Ve bu bazı şeyleri görmemi sağladı. Birincisi, sigara kötü bir alışkanlık. Çok şükür alkol alışkanlığım yok. Hani içersem arkadaş yanında beş altı ayda bir falan, hani böyle çok nadiren. Çok şükür alkol alışkanlığım yok. Ama sigara gerçekten kötü bir alışkanlık. Nefes alırken, konuşurken, koşarken, yürürken bile hatta tıkanıyor insan sigara içtiği için. Sigarayı bırakıyorum. İkincisi, kitap okuma alışkanlığım yok. Yani kitap okuma alışkanlığım olmadığı için bazen kelimeleri, kelimeler aklıma gelmiyor. Kelimeleri bulamıyorum. Yani derdimi anlatacağım kelimeyi bulamıyorum. Türkçe konuşmak bile aslında kitap okumadığım için benim için bir mevzu haline geliyor. Bu yüzden kardeşimden çaldığım kitapla kitap okumaya başlayacağım. Daha önce hiç okumamıştım. Okuyacağım kitabı. O yüzden size söylemeyeceğim çünkü büyük ihtimalle linçlersiniz. Onun dışında eskiden resim çizerdim. Ortalama düzeydeydim de. Yani aynı zamanda hani çok iyi değildim ama ortalama düzeyde diyebilirim kendime. Hatta Connect to bilmem ne bir şeyler vardı. İkili mikili chat iki mi öyle öyle bir şey vardı. Orada ben resim çizip satıyordum. iki bin on beş iki bin on altı yılları belki o civarlarda, aynen öyle olması lazım. İşte renkli olursa on lira, kara kalem olursa beş lira falandı yani o zamanlar için. Neyse. Ama kendimi hani geliştirmiştim ve bu konuda kendimi tekrar resim çizmeye alıştırmak istiyorum. Bir sonraki mevzu, yemek yeme alışkanlığımı düzelteceğim. Zaten başladım hani bu videoları çekme, bu fikirler aklıma gelmeden önce, bu düşünce kafamda olmadan önce ben yemek yememi düzeltmeye başladım. Ben üç günden beri düzgün öğünlerle besleniyorum. İşte, e, zaten size de bu süreçleri de göstereceğim. Neler yediğimi, neler yaptığımı. Çok fazla dikkat etmiyorum. Yanlış anlama. Yani böyle kalori hesaplamadır, makro mikro hesaplamadır falan ben bunları bilmem.
Ben yani az yiyeceğim. Karnımı doyuracağım ama çok da doyurmayacağım. Böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş ne kadar sürede verebilirsem vereceğim. Ve bir e, tişörtüm var benim. O tişörtün en azından içine çok rahat bir şekilde girebilmek istiyorum. seksen kilo ise seksen kilo, yetmiş beş kilo ise yetmiş beş kilo, yetmiş kilo ise yetmiş kilo. Çok fazla da yani zayıf olmak istemiyorum. yetmiş kilo falan düşmek istemiyorum. Yani seksen kilo olsam aslında bana yeter gibi geliyor ama tabii göreceğiz. Sonra diğer konu spor. Spor salonuna gitmek istemiyorum çünkü tek başıma spor yapmak beni spor salonunda e, bayıyor açıkçası. Tek başıma spor salonunda spor yapmayı sevmiyorum. Onun dışında madem tek başımayım, bari evimde, sokakta, yolda falan yapayım dedim. Yani böyle düşündüm. Ve e, dedim ki kendime, peki Ömer kendini nasıl motive edebilirsin? Nasıl bir devamlılığı sağlayabilirsin düşündüm ve video çekme kararı aldım. Her gün internette karşıma çıkıyor. İşte Reels kaydırırken, bir şeyler yaparken her gün karşıma çıkıyor işte. İnsanlar kilo veriyor veyahut da kilo alıyor. Ben de dedim ki yani ben de çekeyim. Yani ne fark eder, ne, ne kaybederim. Ben de çekeyim. Bir günüm değil de hani onlar bir gününü çekiyor. Ben bir günümü değil de bir haftamı vlog tarzında e, sizlere paylaşmak istedim. Tabii izlersiniz, izlemezsiniz. O size kalmış. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz size kalmış. Ben hiçbir şekilde sizi zorlamıyorum. Benim YouTube kanalı açmamdaki tek sebep kendime bir süreklilik kazandırmak. Kimsenin beğenisinde, kimsenin görüntülenmesinde, yani benim görünmesinde, beni izlemesinde gözüm yok. O yüzden beni izlemeyecek olanlar veya bana kötü yorum yapacak olanlar ne olur e, eleştirmeden, yani kötü yorum yapmadan, beni linçlemeden, beni yer, yerin dibine sokmadan e, düşünsün ve artık çocuk olmadığımızın bir farkına varsın. Kendine çekidüzen vermeye çalışan bir insana destek olmak yerine köstek olmasın. Destek olmayacaksak, destek olmayacaksa da gitsin kendi hayatına baksın. Yani ben ne olursa olsun bu kanalın yorumlarını kim ne yazarsa yazsın herkese düzgün cevaplar vereceğim. Ve asla ve asla bu kanalı bırakmayacağım. Ta ki bir gün amacıma ulaşana kadar.
İlk haftalar çok zorlu geçecek biliyorum. Ama atlatacağız. Bugün yani şu andan itibaren sigarasız ikinci saatim falan büyük ihtimal. Yani sabah uyandım ve sigara serüvenim bitti. Hala da paketim duruyor. Birazdan gözlerinizin önünde paketi çöpe atacağım. Ve yani paketi kıracağım veyahut da artık nasıl yaparsam. Ve paketin içi dolu. Diyorsunuz ki neden paket bittikten sonra başlamadın? Bazen yüz lira kazanmak için elli lirayı çöpe atmak gerekir. elli lirayı kafadan çıkartmak gerekir. Ben de öyle yapıyorum. Daha iyi birikimler için, daha iyi bir hayat için seksen liramı çöpe atıyorum. Yani nedir? seksen liraya güzel bir hayat satın alabilir misiniz? O yüzden çok fazla umursamıyorum sigaranın fiyatının, sigaranın değerini. Hatta bekleyin. Evet, geldim. Videonun süresine baktım bir, bir de paketimi aldım. on bir dakika olmuş. Tabii ben keserim, bir şey yaparım, biçerim, biraz kısaltmaya çalışırım. Gereksiz yerleri çıkartırım. Ama e, daha fazla da sizi tutmak istemiyorum. Kısaca yapacaklarımı anlatayım tekrardan. bir. Sigarayı bırakacağım. iki. Düzenli bir şekilde spora başlayacağım. üç. Kitap okuma alışkanlığı kazanacağım. dört. Resim çizme alışkanlığı kazanacağım. Tekrardan. beş. Telefonu artık hayatımın merkezinden çıkartmak istiyorum telefonu. Ve bu yüzden artık akşamları uyumadan bir saat iki saat önce telefonu bırakacağım. Uyku düzenimi yerine sokacağım. Saat on iki ve sabah sekizde arası uyuyacağım. En az sekiz saat. Pazartesiden pazartesiye haftalık vlog atacağım. Haftalıklarımı o şekilde atacağım. Ve bakın böyle dolu. Pazartesi başlayanlar. Her pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.